Bu?
Bu kesilmek olarak kesilmek.
Kaç kilo bu?
Bu otuz beş kilo üzeri sayın.
otuz beş kilo.
Üzeri.
Allah maşallah.
Allah razı olsun.
Çok güzel yetiştirmişsin. İyi, Allah razı olsun size. Evet değerli arkadaşlar.
İnşallah gelek var.
Diyarbakır'ımızın simgesi. Efendim, Diyarbakır karpuzu olarak meşhur olan karpuzun başındayız şu anda. Malumunuz e, karpuzda e, bizim hakikaten Diyarbakır karpuzda çeşitlerimiz var. Sürme var, pembe var, efendim e, e, beyaz kış var, kara kış var, ferik var. Böyle değişik çeşitlerimiz var ama bu sürme çeşidi. En büyük iri olanı sürme çeşidi. Ben üreticilerimizi burada tebrik ediyorum. Hem Hamit amcamızı hem değerli eşini e, tebrik ediyorum burada.
Bir de ben varım. Sayın Valim, ben de kızlarıyım.
Ya kızlarını da tebrik ediyorum.
Ben de üreticiyim.
Evet, siz de gelin yanımıza. Efendim burada hakikaten e, bir kere bu ata tohumunu ve bu üretimi devam ettirdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, önemli bizim ilimiz açısından, ilimizin tanıtımı açısından önemli. E, ben e, tüm çiftçilerimize buradan e, bol bereketli ürünler diliyorum. E, bol kazançlar diliyorum. E, çalışmalarından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. E, efendim çok çok teşekkür ediyorum Hamit amcaya da.
Adil abi biraz kenara.
Hı. Yatır abicim. Dur. Bu tarafa.
Adil abi sen elini çek.
Abi şöyle. Ha. Hı. Elini çek abicim.
Tam, tam uğraşmam sen onlara.
Oo, evet. Al. Ver bakayım arkadaşlara.
Tadına baksınlar.
Ver abicim. Tadına bakın. Tadına bakın.